Bursa Hakimiyet'ten herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Mustafa Tayar hocamızla birlikteyiz. Hayatımız için en önemli olan suyu konuşacağız. Bursa özelinde baktığımızda e, barajlarımız tamamen kurudu. Bir su kıtlığıyla, su kriziyle karşı karşıyayız. Planlı kesintiler de devam ediyor. Su bizim için neden önemli? Biz suyu neden israf ettik? Neden bu boyutlara geldi? E, bundan sonraki aşamada gıda güvenliğimizi nasıl etkileyecek? Bu soruları soracağız. Hocamızdan yanıtlarını alacağız diyerek kendisine dönmek istiyorum. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk İrem Hanım. Şimdi öyle bir soruyla başladınız ki yani teslim olmamak elde değil. Çünkü su dediğiniz zaman hayatla direkt ilişkili. Yani Ay'a gidiliyor, Ay'da su var mı diye bakıyor. Çünkü hayat varsa, yani su var, hayat var diyoruz. İşte Mars'a gidiyoruz, su arıyoruz. Su aradığımız her yerde insanoğlu bütün gelişimi, bütün uygarlığı hep suya dayanık, dayanarak yürüttü. Oysa şu anda literatür gündemimizde su kesintileri, su kıtlığı var. Oysa su insan hayatının olmazsa olmazı. Evet, içme suyu, temizlikte her aşamada kullanılan suyu maalesef artık kısıtlamasıyla karşı karşıya kaldık.
Hı hı.
Yani insan beslenmesinin olmazsa olmazı sudur. Her şeyden vazgeçebilirsiniz. İşte oruç tutar, aç kalırsın ama suya dayanma süremiz de bir haftadır. Bir hafta sonra işte depremde bile enkaz altı kalanlar bir hafta sonra ölüyorlar. Susuzluktan ölüyorlar. Su bu kadar hayatın olmazsa olmazı. Ama son günler hepimizin gündemine gelen ve şimdiye hiç farkına var mı? Ya su nasıl olsa musluktan açıyorum, akıyor. Arabamı yıkıyorum, bahçemi suluyorum, içiyorum, yemekte kullanıyorum derken bir anda su kıtlığıyla karşı karşıya kaldık ama yaptığımız hataları unuttuk. Hep şu anda dikkat edin, gündemimizde hep bir suçlu arıyoruz.
Evet.
Siz suçlusunuz. Oysa şöyle geri çıkıp bakınca evet, Bursa dünyanın sayılı su zengini şehirlerinden birisiydi. Uludağ gibi müthiş bir kaynağımız vardı ve dünyanın en kaliteli suyun olduğu yerde. Oysa biz bu Uludağ sularını hemen eteğinde kurduğumuz onlarca firma marifetiyle yirmi dört saat non-stop çalışan işletmelerle bunları şişeleyip satmaya başladık. Hatta sadece kaynak sularını değil, bu işletmeler bizim e, derin su kaynaklarımızdan da suyu çekip onu da kullandılar. İşlenmiş su hale getirdiler. Buna ses çıkarmadık. Artı Bursa'daki on yedi tane organize sanayi bölgesinin içine yer alan sayısız boyahane tesisleri ki bunlar yoğun su kullanan tesislerinde kaçak şekilde su kullanması hiç itiraz etmedik. Seyrettik. Tarımda kontrolsüz su kullandık. Vahşi sulama yaptık. Su kaynaklarını böyle israf ettik. Bunları da seyirci kaldık.
Sanayimiz suyu kötü kullandı. Efendim tarımımız suyu kötü kullandı. Peki biz evlerde ne yaptık? Hepimize dikkat edin. Sabah dişimizi fırçalarken bile musluğu kapatma önemsemedik. Duşa girerken ısınması için suyumuzu akıttık gibi onlarca yaptığımız hataların bedelinde bugün e, bence doğa bize bir sarı kart gösterdi. Dikkat edin, su kaynaklarınız bitiyor dediler. Bakın paramız olsa da su içemiyoruz. Paramız olsa da su alamıyoruz. Ve su kaybı, su kıtlığı hepimizi etkiliyor. Yani zengin, fakir fark etmez. Hepimizin ortak kaygısı oldu. Suyla neler yapılması gerekir? O yüzden öncelikle artık birilerini suçlamak, birilerini savunma yapması yerine evet bu konuda yetkili kurum ve kuruluşların acil olarak yapmaları gerekenler var. İşte belediyenin yapması gereken, kamuların yapması gereken işler var. Ama bunun dışında evde yedi yaşındaki çocuğumuzdan yetmiş yaşına kadar annemize babamıza kadar da almamız gereken tedbirler var. Yani bir kere şu sloganı benimse suya saygı göstermemiz gerekiyor. Su ilanihayet dipsiz konacak bir kaynak değildir. Suya saygı göstermemiz gerekiyor. Hı hı. Suyun her bir damlasının değerli olduğunu unutmamamız gerekiyor. Eğer böyle davranabilirsek işte bir takım bahane ağzına sığınabiliriz. İşte küresel ısınma şu oldu bu oldu ama e, küresel ısınmaya da biz sebep oluyoruz. Ormanlarımız yanarken seyrettik. Ağaçlarımız kesilirken seyrettik. Kentimizin içinde hani hava sirkülasyon ayarlayacak, işte yağmur bulutlarını taşıyacak e, rüzgarların önüne büyük engeller koyduk. Büyük siteler yaptık. İşte ne bileyim şeh, şehri küstüğü düşünün.
Hı hı.
O canım eski Bursa şehrini yeniletme adına, modernleşme adına oraya devasa kuleler dizdik ama onlar da işte dağa doğru esen rüzgarların önünde bir engel oluşturdu. Bütün bunu alt alta koyunca biz betonlaşmayı şehirleşme zannedince bedelini ödedik. Yine dikkat ediyorsunuz işte Bursa'daki o hani parklar, millet bahçelerini bir, bir teviye suladık. Yağmur yağarken bile suladık. Yeşil olsun dedik. Evimizin bahçesi yeşil çimenli olsun dedik.
Hı hı.
Ve böyle ölçüsüz su kullanınca da eşim su kıtlığıyla karşı karşıya kaldık.
Hı hı. Evet.
O yüzden bu noktada hepimizin ortak yapması gereken, inanması gereken süreç şu: suya saygı göstermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani hani bir miras yedi gibi ki Bursa bir su miras yedisiydi bence. İşte velhasılı sudan ibarettir Bursa diyen Evliya Çelebi'nin o sözü çok hoşumuza gitti. Velhasıl biz suyu hoyratça kullanırız. Bahçede kullanırız, kirletiriz. Bu suyu geri dönüşemez hale getirdik deriz ve e, bence doğanın gösterdiği bize bu sarı kartı çok ciddi değerlendirmemiz gerekiyor ve toplum olarak yedi yaşından yetmiş yaşına her bir birey, her bir kurum kuruluş, üniversitemiz, belediyeler, işte valilik hepimizin taşın altına elini koyması ve bir suçlu aramak yerine sen suçlusun, sen suçlusun, ben ne yapabilirim?
Hı hı.
Yani bir damla suyu nasıl koruyabilirim? Adım atarsak ancak bunun önüne geçebiliriz.
Hı hı.
Yoksa hani gıdada anlattığımız konular var. Gıda güvencesinden bahsediyoruz biz.
Evet, evet.
Yani gıda güvencesi dediğimiz şey yarın soframda yiyebileceğim, erişebileceğim gıdaya ulaşmaktır.
Hı hı. Hı hı. Bu su krizi nasıl etkileyecek peki hocam? Dilerseniz oraya da geçelim. Çünkü biz su şehri Bursa olarak elimizdeki kaynağı tükettik. Ama su sadece, e, bizim, e, vücudumuzun dörtte üçü su biliyoruz ki, ama hayatımızı idame ettirmek değil aslında, sadece bunu bir temel kaynak olarak değil, hayatımızın her alanında kullanıyoruz. Gıdalarımızı yetiştirirken, tarım ürünlerini yetiştirirken kullanıyoruz. Tekstilde, her, aslında hayatımızın her alanında su var. Bizim o suya ihtiyacımız var ama, e, bu gıdaya erişimi, güvenli gıdaya ulaşımı nasıl etkileyecek yaşadığımız su krizi?
Bir kere şöyle düşün. Şimdi bu su krizi nedeniyle birçok tarımsal faaliyetimiz engellenecek.
Hı hı.
Tarımsal faaliyetin engellenmesi demek bitkisel ve hayvansal üretim düşmesiyle karşılaşacağız. Yani artık yani bu sene işte efendim don vardı, şu vardı, bu vardı ve ben hep soruyorum işte kiraz yediniz mi diye soruyorum.
Niye kiraz yemedik hocam? Onun da cevabını alalım.
Çünkü kiraz yemedik çünkü o fiyatı elimiz gitmedi. Yoktu çünkü işte don çıktı, şu çıktı ama işte eğer sistemli bir yaklaşım sergileseydik o krizle karşılaşmazdık.
Hı hı.
Eğer oraya tarıma bilimi yerleştirseydik dona karşı alınacak tedbirler vardı, önleyebilirdik. Ama biz bunun yerine yine işte hoyratça gıdaları sarf ettik, harcadık ve bu defa ne azalacak? Hayvansal üretim düşecek. Şimdi bir yumurta için yüz elli litre su harcıyoruz. Eğer ben o yumurtayı çöpe atarsam yüz elli litre suyu çöpe atmışım demek.
Hı hı.
İşte su krizinin bize ödeteceği bedeller bunlar olacak. İşte arabamı yıkıyorum, işte efendim çamaşır yıkıyorum, bulaşık yıkıyorum, elimi yüzümü şöyle yıkıyorum, duşumu alıyorum. Bütün önemsiz şeyler alt alta topladığı zaman da toplam olarak ciddi bir bedel ödeyeceğiz. Yani şu anda işte bu sene kiraz yemedik. Yılbaşından sonra başka gıdalardan uzak kalacağız ve su kısıtlığına bağlı da bir takım hastalıklar da bizi bekliyor olacak.
Hı hı.
Şöyle düşün. Şimdi su kesintisi oldu. Sistemde su boşaldı. Ama o negatif basınç sebebiyle de borulardaki çatlaklar, arızalar sebebiyle civardaki bütün kanalizasyonlardan, topraktan bir takım bakteriler, mikroplar, insan sağlığını tehdit edecek mikroplar su sistemine girecek. Yani siz tekrar işte suya kavuştum derken o suyu içtiğiniz zaman bu defa da suya bağlı su epidemisi, su hastalıkları ortaya çıkacak.
Hı hı.
Bunlar hep böyle gözle görülmez tehlike. Yani evet suları kestik, kısıtlama yaptık dediğimiz zaman da bunu da göz ardı etmememiz gerekiyor. Yani suyla ilişkimiz e, yaşamın her aşamasında çok ciddi bakmamız, ele almamız gereken bir sorun ve gerçekten ana fikir Suya saygı göstermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Hak ettiği saygı göstermemiz gerekiyor.
Şimdi hocam dediniz ya, bitkisel ve hayvansal üretim aslında bundan etkilenecek birçok gıdaya da ulaşımımız, e, zor olmuş olacak aslında. Sizden başlık olarak alsak iki bin yirmi altıda en zor ulaşacağımız gıdalar neler olacak?
Şimdi bir kere şöyle söyleyeyim. Şimdi yeni bir başlıkla yürürsek. E, şimdi bu yaz kirazı uzaktan baktık. Meyveleri elimiz titreyerek seyrettik.
Hı hı.
Bu yaz yine karpuzda bir krizle karşılaştık. Çünkü orada tarımsal üretime planlama yapmadığımız zaman geçen sene işte karpuzun para kazanması sebebiyle bu sene bütün üreticimiz karpuza yönelince tarlada karpuz bir liraydı. Biz pazardan on liraya zor karpuz bulduk ve karpuz da yiyemedik. E şimdi bakın kirazdan uzak kaldık. İşte karpuzu uzaktan seyrettik ama yıl başından sonra işte hem dünyadaki artan gıda enflasyonu hem de bizim hatalarımız sebebiyle temel protein kaynaklarımız var. Et, süt, yumurta gibi. Şimdi bu sene yani e, yine bir takım salgın hastalıklara karşı gerekli önlemler alamadığımız ve almadığımız için e, bu defa işte yumurtada bir e, açıkçası bir kriz öngörüyorum. Hayvansal üretimde doğru yaklaşmadığımız için sütte bir problem bizi bekliyor. E, kırmızı ette problem bekliyor. İşte üç tane temel protein kaynağında yılbaşından sonra gerçekten kiraz uzaktan seyreder gibi bu defa temel en ucuz kaliteli protein kaynağımız olan yumurtaya bir uzaktan bakış sergileyeceğiz. E, süt, et de uzak duracağız. O zaman da işte birçok yetersiz, dengesiz beslenmeye bağlı da büyüme gerilikleri, hastalıklara karşı biraz daha duyarlı hale geleceğiz. O yüzden işte doğaya saygı, suya saygı gösterdiğimiz zaman ve gıda israfına karşı tedbir aldığımız zaman. Şimdi bakın e, Türkiye ekmeği öpüp başına koyan bir milletiz ama çöpe attığımız ekmeklerle her sene biz beş yüz tane hastane yapacak parayı çöpe atıyoruz. Okul yapacağımız parayı çöpe atıyoruz. O yüzden hani öpüp başımıza koyduğumuz ekmeğe saygı göstermezsek, ekmeğe, işte gıdaya saygı göstermezsek, ürettiğimiz her üç birim gıdadan bir birim daha sofraya gelmeden israf edip çöpe atarsak, o zaman işte bu sene nasıl suya hasret kaldık, kirazı hasret kaldık. Önümüzdeki beş yıllık dönemde de temel birçok besin maddesine hasret kalacağız.
Hasret kalacağız.
O yüzden hani tehlikenin farkında olalım, gıdaya saygı gösterelim ve özellikle gıda israfı konusunda bu toplumun her kesimi, işte toplu beslenme yapan kurumları düşün, üniversitemizi düşün.
Hı hı.
İşte üniversitemde benim her gün yirmi kişi yemek yediği bir ortamda iki bin kişilik yemek çöpe atılıyor, israf ediliyor. İşte evinize bakın, yani mutfağınıza gidin, çöpte attığınız ekmekler, gıda artıkları, bunun her birisi işte bize bir yakın gelecekte o gıdanın yoksulluğuyla karşı karşıya kalacağız.
Hı hı.
Şimdi hani böyle konuşup buradan hani ukalalık yapmak yerine evet bu iş yediden yetmiş hepimizin sorumluluğudur. Suya saygı göstermem gerekir. Gıdaya saygı göstermem gerekir. Nasıl bu toplumda, bu kültürde ekmeği öpüp başımıza koyuyoruz, ona saygı gösteriyoruz. Hak ettiği saygı göstermemiz ve çöpe atılan gıdaya karşı da gerekli önlemler almak zorundayız.
Evet, suya saygı göstereceğiz, gıdaya saygı göstereceğiz.
Evet.
Bu videomuzun da mesajı bu olsun diyerek size de teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Bursa Hakimiyet izleyicileri, videomuzu sonlandırıyoruz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı, aynı zamanda kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.